Herkese merhaba. Nako YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hilal Meriç. Bugün sizlerle yeleğimize devam ediyoruz. Artık dördüncü bölümdeyiz. Bugün şu motifimizi öğreneceğiz. Ardından motifleri birbiriyle birleştirip yeleğimizi şu seviyeye getirmiş olacağız. Bundan sonraki aşamada da artık ön ve arka kısımlarda koltuk altlarındaki birleştirme yerlerini anlatacağım. Bugün ihtiyacınız olan ekstra olarak şöyle bir yün iğnesi olacak. Ucunun küt olmasına dikkat edin. E, dikerken size kolaylık sağlayacak. Hazırsanız hadi başlayalım. Yapacak olduğumuz motifi bir de böyle görmenizi istiyorum. Dört zincirimizle bir halka oluşturuyoruz. Ve halkanın içerisine aralarında zincir çekmeksizin on iki tane trabzan yapıyoruz. Bu artık son motifimiz. Bundan da bir tane var zaten. Bu motiften hemen sonra da birleştirmeye geçiyoruz artık. Benim en sevdiğim kısım birleştirme kısmı. Ve bir de <laughs> etrafını dönme kısmını çok seviyorum. Yani dış çerçeveyi yapmayı çok seviyorum. Bir zincir de ara için çekip her trabzan yuvasına bir trabzan yapıyorum. Ancak aralarda birer zincir çekiyorum. Eğer kasma hissederseniz iki zincir de çekebilirsiniz. Ben şöyle elimi olabildiğince gevşek şekilde bırakıp tüm trabzan yuvalarına bir trabzan, aralarda bir zincirle devam ediyorum. Hafif <laughs> kasacakmış gibi benimki de. Bu arada bir motifte kasma olabilir, diğerinde olmayabilir. Çünkü bu kasma olayları tamamen ruh halimizle alakalı. Yani eğer ben bir işi birazcık gergin bir dönemimde yapıyorsam çok daha küçük oluyor mesela aynı motif, aynı zincir sayısıyla. Benim anlık ruh halime göre bile değişkenlik gösterebiliyor. Şuraya da bağlıyoruz. Böyle baktığımızda şu an ufak bir kasma var. Fakat bir üst sırada zaten köşe yapacağımız için onu açacak köşeye fazla fazla trabzan yapacağımızdan dolayı sökmüyorum ben. Şimdi iki zincirle üste çıktım. Bu yuva içerisine bir trabzan yapıyorum. Şimdi zincirimle birlikte iki tane trabzanım olmuş oldu. Bir köşe zinciri çektim. Aynı yuvaya iki trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya iki trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya iki tane trabzan yapıyorum.
Tekrar bir zincir çekiyorum. Buraya köşe yapıyorum. İki trabzandan oluşan bir köşe. Tekrar iki yuvaya iki tane ikili trabzan yapacağım. Zincirimi çektim. Tekrar ikili grubumu yapıyorum. Tekrar zincir çektim. Buraya şöyle bir, iki zincir ve köşemi yaptım tekrar. Şimdi tekrar zincir çekip ben bunlara kendi içimde düzlük diyorum. Önce düzlüğü yapıp sonra köşeyi yapacağım. Şöyle bir zincirimi çektim ve buraya bir köşe daha yapıyorum. Bir zincir ve tekrar düzlükteyim. Ve bu sıranın da sonuna geldim. Şuraya bağladım. Şöyle zincirimi de çekip bir göstereyim motifi. Üzerini doldurduktan sonra o kasma geçti. Şimdi bir sonraki sıradayız. Şöyle araya bir zincir çekiyorum. Köşeye geldim ve köşeye bu sefer yine iki trabzan bir zincir, iki trabzan bir zincir yapıyorum. Ve zincir çektiğim kısımların üzerine ikili trabzanlarımla devam ediyorum aynı şekilde. Köşelerimiz de aynı. Sadece düzlük kısmında, düzlük dediğim kısımda bir alt sırada iki tane ikili grup varken bu sırada üç tane ikili grup var. Tekrar köşedeyim. Bu da gerçekten çok tatlı bir motif. Motiflerde ne kadar çok böyle delikler olursa o kadar zarif gözüküyorlar bence. Tüm motiflerimiz bittikten sonra yine anlatacağım ve hatta göstereceğim bunu ama hepsini tek tek ütüleyeceğiz. Nemli bir bez kullanabilirsiniz. Motifleriniz ziyan olmasın.
Daha çok ama buhara ihtiyacımızın olduğu bir işlem oluyor bu. Motiflerimiz ütüden sonra son, yani örgüyü bitirdikten sonraki e, hallerine göre bir tık daha büyüyecekler. Yaparken hani acaba olacak mı diye düşündüyseniz bundan biraz daha büyük olacak. Tabi biraz daha dediğim iki üç santim fark etmez. Ama bir santim kadar bir açılma yapıyorlar. Şöyle bu motifimiz de hazır. Bakın şimdi ütüleme yapacağız. Ütüden önce ikisinin boyutları aynı. Tersinden yapıyoruz ütülemeyi ve e, üzerine baskı uygulanan bir ütü düşünmeyin. Daha çok buharla düzeltme diyebiliriz. Şöyle üzerine buharı basıyorum. Ve onu şöyle açıyorum. Yumuşadı çünkü. Aralarında bir boyut farkı var şu an. Ve çok daha yumuşak ve şekil almaya müsait. Ayrıca çok daha düzgün duruyor ütü yapıldıktan sonra. Şimdi motiflerimin hepsinde aynı işlemi uygulayacağım. Birleştirmeyi bu şekilde, yani benim desenlerim bu şekilde ama istediğiniz şekilde de birleştirebilirsiniz. Yanlışlıkla farklı bir rengi yerine koyabilirsiniz. Bunların hiçbir anlamı yok. Gelişi güzel bir şekilde yerleştirilmişlerdi ve yine aynı <laughs> şekilde devam ettirdim ben onu. Ama yaptığım her bir yelek de bir kendine özeldir. Ee, birleştirme için kullanacağımız ana rengimiz şu. Benim kullandığım renk ve e, bir yün iğnesi. Ucu küt olursa hem e, elinize batmaz hem de bu aralardan ip çekmez. Daha rahat kullanırsınız bununla. Şimdi dikmeye başlayacağız. Bunun için gerçekten özel bir yeteneğe ihtiyacınız yok. Olabildiğince amatör olması gerekiyor. Bu yeleğin özelliği de bu. Bir ip aldım. Çok uzun olmasın, çok kısa da olmasın. Böyle düğümümü attım. Şuradan başlıyorum birleştirmeye. Şuraya giriyorum. Şöyle ilmeklerin arasına girdim. Gelişi güzel bir şekilde. Ve burada böyle iki kat olduğu için bir halkam var ya, onun içerisinden girip bunu buraya sabitliyorum. Ardından karşı tarafın köşe zincirine girdim. Şöyle şunları sadece birbirine denk getirebilirseniz eşitlik açısından iyi olur. Böyle çekiyorum. Dışında şu gözüküyor, görüyorsunuz. Aslında daha farklı şey de göstermem gerekirdi ama diğerlerini de göstereceğim için problem yok. Bu şekilde çekiyorum. Şöyle e, Fazlalıklar oluşabilir. İpimi çekip düzeltiyorum onu. Sıkılıyorum. Çok gevşek bırakmayın ya da çok sıkmayın burada bunu yaparken. Tam karşılığına denk gelecekmiş gibi gelişi güzel bir şekilde dikiyorum. Herhangi bir sayı ya da ölçü yok. Hepsi birbirinden farklı olacak. Köşeye geldiğimde tekrar şu köşenin içerisine batıp karşı tarafında köşesinin içine batıyorum. Ve bitti. Şimdi bunu ters çevirip şöyle buraya tekrar giriyorum. Ve burada bunu böyle düğümlüyorum. Düğümledikten sonra şöyle iğne hazır takılıyken ipimi de saklarım. Bu diğer kısmı da tığ ile içine saklamanız gerekiyor bu arada. Bütün motiflerim de yerlerinden oynadılar ama. Yani iplik iplik gözükmesinden hoşlanmıyorum. Evet. Şimdi burası diğer yanımız. Şimdi şuradan bağlamaya başlayacağım. Böyle bağlayıp buraya geleceğim. Bakın gerçekten en olabilecek en amatör şekilde dikiyorum. Hiç problem etmeyin dikiş kısmını. Gözünüz korkmasın. Zaten bu böyle yama gibi. Şimdi ben biraz da kameranın önünde yapmaya çalıştığım için köşeye geldim. Köşede hem bu köşeme battım, hem bir önceki birleştirdiğim motife, hem de şu an birleştirdiğim motife battım. Bunu buraya bağladım. Şimdi şu motifimi bağlamaya başlıyorum. Fark ettiyseniz hep sağdan sola doğru gidiyorum ben. Bana öyle kolay geliyor. Sizin diğer şekilde de kolayınıza gelebilir. Öyle gelirse öyle yapın.
Zaten motifler aşağı yukarı aynı boylarda olduğu için köşeler birbirine denk gelecektir. Şöyle bunu da bu köşeye bağladım. Ve bir motif daha ekleyebilecek kadar ipim kaldığına göre hemen şu taraftaki diğer motifim neymiş? Yeleğime bakıyorum. Bu yelekten yüzlerce yapmış olmama rağmen hepsinde de aynı şeyi yaşarım. Diğer kahverengi motifim varmış bu tarafta. Hemen onu da alalım ve buraya ekleyelim. İpimizi koparmadan bir motif daha eklenmiş olsun. Bu artık arka tarafın motifiydi aslında. Bana çok eğlenceli geliyor bu kısım. Aslında hiç çaba sarf etmiyorum ama ortaya güzel bir şey çıkıyor çünkü. Şöyle kasmalar olmaması için elimle de bir düzeltiyorum en son. Yine tekrar burada düğümlüyorum. İpini de sakladım. Evet, şimdi şuradan başlayıp şöyle gelip şu üst parçayı ekleyeceğim oraya. Yine şuradan bir yerden girip önce ipimi sabitleyeyim buraya. Ardından düğümcüyü dışarıda bırakacak şekilde yine şuradan şöyle başlıyorum.
Ve şu motifi de ekledikten sonra, bu arada e, bu kasmalar, bu kadar kasma çok normal. E, en son tekrar ütüleyeceğimiz için dikişler de tamamlandıktan sonra, eğer çok yani e, yüksek oranda değilse kasmalar problem etmeyin. Bu kadar bir kasmayı, yani şunu düzeltebiliyoruz ütüde. Aralarında da tabii ki boşluk kalmaması için sıkı sıkı yapmaya çalışıyorum. Şimdi şu kısımdayız. Yine köşeden şöyle bağladım. Şimdi şeyi göstermek istiyorum size. Ee, omuz kısmındaki motifler biliyorsunuz ki biraz daha küçük. Onu birleştirmeyi göstereceğim ve geri kalanlarını artık aynı gösterdiğim gibi, size gösterdiğimiz şablon gibi motiflerle birleştireceksiniz. Ya da tabii dediğim gibi kendi istediğiniz şekilde de yerleştirebilirsiniz. Muhakkak ki farklılıklar olacaktır. Farklılıkları özel kılıyor bu arada. Aynısı olması için bence çabalamayın. Şimdi ilk omuzu birleştireceğiz. Şöyle ortalıyorum. Yine gelişi güzel. İki tarafta da şöyle birer parmak pay kalacak şekilde birleştirmeye başlıyorum. Yine burada düğümümü atıp bitiriyorum. Bir sonraki omzu da şöyle, yanılmıyorsam bu renk olması lazım. Hayır. Daha koyu olan. Bu şekilde birleştirip arka kısımla son dokunuşlarını öyle yapacağız. Önce e, bu önleri yapıp sonra arkayı yapıyoruz. Ben yine birleştirirken ara ara size göstereceğim nasıl yapıldığını.
Evet, arka kısmında da bu şekilde yerleştiriyoruz motiflerimizi. Şöyle şunlar da e, omuzlar. Yani arka omuzlar. Ben şu parçayı şurada birleştirmiştim. Şimdi ben şöyle bir teknik izlemek istiyorum arka kısımda. Şöyle dümdüz dikip hepsini. Sonra şöyle dümdüz aşağıya gelmek istiyorum. Tek seferde birleştirmiş olacağım o şekilde. Ee, başlayalım. Evet, şurayı da birleştirdik. Ben şimdi hemen e, şu omzunu da birleştirmek istiyorum. Kalan şöyle bir ipim var. Şöyle yine motifin her iki tarafında birer parmak boşluk kalacak şekilde. Bunu da eklemiş olduk. Şuraya da şunu ekleyeceğiz. Ve e, bu kısımları da birleştirdikten sonra şu omuzları da birleştirip yelek formunu vermiş olacağız tamamen. Böyle bayağı her parça birbirine eklendikçe yelek ortaya çıkıyor ve ben beni <laughs> heyecanlandırıyor. Şimdi e, tekrar büyük ip takacağım için şurada şu iki kısmı birleştirmiştim arkada. Şimdi şuraya ve şuraya e, dikişlerini attıktan sonra e, omuzları birleştireceğim. Evet, şuradan başladık tekrar birleştirmeye. Bu tarafı da birleştirmeye başlıyoruz. Evet, birleşme tamamlandı bu şekilde. Şimdi şuraları, şu iki omuzu birleştiriyoruz ve birleştirme olayımız tamamen bitmiş oluyor. Tıpkı diğerlerinde yaptığım gibi.
Şöyle başladım. Diğer omzu da aynı şekilde birleştiriyorum. Yeleğimizi birleştirme işimiz bitti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız, anlamadığınız kısımlar olursa yorumlara bırakmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.